Daha iyi bir iş arayacağım falan diyordun, arama. Alıştığım bir işim var. Gidiyorsun geliyorsun işte, boş ver. Tamam mı? Benim de kafamda planlarım var yani. Bir süre bu evde otururuz. Ondan sonra başka bir eve taşınırız. Orada da bir süre idare ederiz. Yani şey yaparız, idare ederiz. Sıkıntı yok. Merak etme. Ben motora gidiyorum.
Ararım işten çıkınca.
Tamam, hadi eyvallah.
Üf. Efendim?
Banu günaydın. Kusura bakma bu saatte rahatsız ettim. Uyuyor muydun yoksa?
Hayır, evden çıkıyorum şimdi. Ne oldu Simay?
Sabahtan bir beş dakika seninle konuşmak için şirkete uğrayabilir miyim?
Şirkete gitmiyorum, dışarıda olacağım.
Anladım. Ne zaman dönersin? Ya çok vaktini almayacağım. Ne olur bak senden başka konuşacak kimsem yok.
Nişantaşı'na gidiyorum şimdi, işlerim var. Gittiğim yerde buluşuruz.
Tabii tabii. Sen de bizimle çalışırsın dedin diye çok ümitlenmiştim ben. Samimiyetimize güvenmiştim. Yani garanti gözüyle bakıyordum.
Kesin konuşmamıştım Simay. Bana vicdan yaptırmaya çalışma.
Yanlış anlama ne olur. Yani durumu açıklamaya çalışıyorum. Beni geri çevirdiğin için gurur yapacak halde değilim. Daha çok kazanmam şart. Daha iyi bir işe ihtiyacım var benim. Bunun için yardım isteyecek başka kimsem de yok. Lütfen Banu. Sen benim tek arkadaşımsın.
Senin için yapabileceğim bir şey yok.
Sana karşı açık olmadığım için cezalandırıyor musun beni?
<laughs> Yok artık, daha neler.
Bu işten kazandığımla tek başıma bir ev tutup yaşamam mümkün değil. Bir çıkış yolu bulmam şart.
Kuzeyde bir çıkış yolu değil miydi senin için? Niye onunla devam etmiyorsun?
O evde nasıl devam ederim? Annesinin nasıl karşıladığını gördün. Hayatta kabul etmeyecek beni, belli oldu. Kuzey'e de hiçbir şekilde güvenemiyorum. Zaten onun hayatında başka biri var galiba.
Kim? Zeynep mi?
O olduğundan şüpheleniyorum ama sen daha fazlasını biliyorsun galiba.
Yok. Ben sadece Handan Hanım'ın o kızı çok tuttuğunu gördüm.
Handan Hanım'la görüşüyorlar mı?
Tabii canım. Dün akşam eve geldi kız.
Hem de.
Bizim işin üniformalarını tasarlamış. Çizimleri getirdi.
O da mı işin içinde?
Olacak.
Kuzey mi istedi bunu?
Benim dışımda gelişen bir olay. Nasıl karar verildi bilmiyorum. Belki Handan Hanım önermiştir. Seni üzmek istemiyorum ama Handan Hanım'ın o kızı çok beğendiğini ve Kuzey'e çok yakıştırdığını kendi ağzından duydum.
Neler oluyormuş da haberim yokmuş. Bir de bana kızıyordun bak. Kim kime yalan söylüyormuş çıktı ortaya. Kuzey beni en başından beri kandırdı demek.
Orasını bilemem. Bilmek de istemiyorum zaten. Ama ne olursa olsun sen bir olay başlattın ve büyük bir aile meselesi haline geldi. Bu durumda taraf olamam. Böyle bir krizin içinde yer almak istemiyorum. Anlayışla karşıla lütfen. Beni haberli ya da habersiz bu durumun içine çekmeye çalışma. Şunlara karar veremedim. Bu yüzüğü benim ölçümde ayarlarsanız bir de bu takımı alacağım galiba.